Dünyanın en güzel kentlerinden bir tanesi ve yarım maratonda Haliç ve tarihi Yarımada'nın keyfini çıkaracaksınız. Bu etkinlik bize şunu gösteriyor. İstanbul bütün unsurlarıyla, bütün güzellikleriyle iki bin yirmi yedi Avrupa oyunlarına hazır, iki bin otuz altı olimpiyatlarına hazır. Hep beraber onları burada birlikte icra edeceğiz. Hepinize, hepinize başarılar diliyorum.
Ve geri sayımı yapacağız. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Oğlu verdiler ve bu güzel havada Türkiye İş Bankası İstanbul Yarı Maratonu'nda yirmincisi gerçekleştirilen ve en geniş katılımlı bu yarı maratonda sizlerle birlikte sporcu on K'da yarışıyor. En yüksek katılımcılı on K yarışını da sizlerin de katılımıyla birlikte yirmi
Birincisi olacak artık saniyeler sonra finish çizgisine geçecek Alex. Evet, Alex geliyor şu anda alkışlar eşliğinde.
Evet, Alex Matata Kenya'dan geçti. Evet, Alex bu sene yirmi bir K maratonda. Daha doğrusu. Evet, Sezgin geldi.
İlk kaydı açtığımızdan beri hep böyle ciddi bir talebi görüyorduk. Geçen senenin yüzde yirmi beş üzerinde kayıt aldığımız on sekiz bin kişiyle kayıt alınan hem on kilometrede hem yirmi bir kilometrede rekor katılım gördüğümüz bir yarış oldu. Hava şartları on kilometrede bir tık daha iyiydi. Ee, biraz rüzgar muhtemelen bugün rekorun gelmesini engelledi. Burası çünkü şu anda dünyada rekor kırılan üç dört parkurdan birisi olarak tüm elit e, atletlerin böyle yarış takviminde dikkat ettikleri bir yarış haline geldi. Şu anda yavaş yavaş hem e, kadın atletlerin hem erkek atletlerin ilk üçünü gördük. Hızlı bir yarış oldu. E, tam sıralamaları şu anda daha göremedim ama bu katılımın devamını bence Kasım ayında maratonda da devam ettiğini görüyor olacağız. Son beş yılda neredeyse iki buçuk üç katına çıktı. Hem rekreasyonel koşucuların katılımı hem de elit atletlerin katılımı. Bence Türkiye'deki hem koşu sporu hem Atletizm Federasyonu hem koşunun geleceği açısından keyifli ve başarılı bir yarış olduğunu düşünüyorum. Çok teşekkürler.
Vallahi uzun zamandır hazırlanıyoruz bunun için. Her hafta farklı şehirlerde koşuyoruz. Ee, başlamadan önce hedefim bir, dak- bir saat yirmi dakikaydı. bir saat yirmi dakika on beş ya da yirmi saniye olarak geldim. Biraz rüzgar fazla. Biraz da nabız yükseldi tabii ki ister istemez. Önümüzdeki koşulara bakacağız artık. İstanbul Maratonu için hazırlanacağız.
Her zamanki gibi çok hızlıydı.
Yoruldunuz.
Evet, yorulduk ama finişte buna değdi.
Kaç dakikada bitirdiniz?
bir saat yirmi dakika.
Bir saat yirmi dakika.
Genel altmış beş. Umarım derece yaşta gelir.
Peki sizin için iyi bir rakam mı?
Tabii ki en son Adana yarım maratonda koşmuştuk bir yirmi üç. Burada bir yirmiye düşürdük. İsminin de aldığı gibi.
elli dokuz otuz dokuz derecesiyle Türkiye İş Bankası yirminci İstanbul Yarım Maratonu'nu birinci olarak tamamladı Alex Nzioka Matata ve çiçek, kupa ve hediye çeki takdimi gerçekleştiriliyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Profesör Doktor Sayın Volkan Demirtaş. Sponsorumuz Hoka, Marka Müdürü Gizem Öğren tarafından çekleri takdim ediliyor sporculara. yirmi bir K Türk sporcu tasnifi. Toplu